Arkadaşlar bir güncelleme geldi. Amber de yarın geliyor ve yarın yeni kostümler gelecek. Ee, şöyle bir de cadı şeyli kostüm geldi. Cadılar Bayramı'na özel geldi bütün bunlar. Zebani Bo ve Zombi bir gelecek arkadaşlar. Bir de ben e, yirmi otuz dakika önce Genie'yi çıkardım. Oh be. Arkadaşlar böyle Map Maker falan geldi. Harita oluşturucu demek bu. Sonra yarın da e, Amber gelecek arkadaşlar. Yani çok iyi güncellemeler geldi. Bir de arkadaşlar Rosa'ya kostüm gelecek. Ve Rosa'nın e, animasyonu değişmiş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok iyi olmuş. Rosa'yı yine bir deneriz arkadaşlar. Bakalım ne değişiklikleri var. Şöyle bir tur Genie ile gidelim arkadaşlar. Tek hesaplaşmaya. Arkadaşlar o kadar güzel güncellemeler geldi ki yani. Çok sevdim ben bütün güncellemeleri. Colette de bayağı zayıftı arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yani o kadar zayıftı ki. Po, e, Poco'dan bile az vuruyordu neredeyse arkadaşlar. Ama yani tam efsanevilik bir karakter geldi arkadaşlar. Amber. Ko- kostüm gelecek mi Amber'e bilmiyorum ama gelirse çok iyi olur. Acaba ne zaman gelir? Ve arkadaşlar Rosa'ya da sonunda kostüm geldi. Yani bir yıldır beklenen şeyi Rosa'ya kostüm. Yani Rosa'ya kostüm gelmesi. Supercell bir yıldır e, Rosa'ya kostüm getirmiyordu. Sonunda güzel bir kostüm getirecek Rosa'ya. Oğlum. Kaybedip kaybedip duruyoruz ya. Karakteri yeni çıkardı. Biraz anlayışlı olun. Ne, neyse arkadaşlar yani. Neyse ne lan. Ee, arkadaşlar yani çok güzel güncellemeler var. Az sonra sizlerle beraber Map Maker'ı deneyeceğim. Ben bir tane harita yaptım yani ilk ilk kez harita yap, yapışım olduğu için, yani ilk kez yaptığım için biraz kötü bir harita yaptım. Onu da gösteririm. Üçüncü olduk. Şimdi arkadaşlar e, Map Maker'ı deneyelim biz. Şöyle. Gördüğünüz gibi Map Maker'da burada. Harita oluşturucu yani. Bir tane yaptım ben. Şimdi yine bir tane yapayım. Elmas kapıcım. Savaş topunu yapalım bunu. İsmini savaş topu. Ben yine savaş topu olmasını istiyorum. İsmini değiştirmiyorum. Çünkü Ulusal bağırıyor ya. Topu.
Şöyle oluştur diyelim. Bu şey ha haritalar. Şu olsun. Şimdi arkadaşlar yani böyle uygulamalar vardı. Harita oluşturucu falan diye. Ben çoğu yalandı. Ama şimdi Brawl Stars'ın kendisine geldi bu. Şöyle bir harita yapacağım. Şöyle bileşik olmaması lazım. Kaldır şeyini alalım. Şimdi şunu. Şöyle arkadaşlar yapacağım. Böyle böyle dört tane koymuşum değil mi? Şuraya da böyle böyle. Oha! Hiçbir şey olmadı da. Ama ben öyle yap öyle olmasını istemiyorum. Diğeriyle aynı olsun bence. Şunu kaldıracağım da. Heh, böyle kalsın. Sonra şunu da şuraya koyalım. Aynı olsun. Şunu kaldırak. Şuraya koyak. Tamam. Biraz bu şey ama. Şimdi bakalım ne yapabiliriz. Şöyle bu ortaya bir şey koyamıyoruz. Şöyle şunu şuraya şunu da. Ha. Allah kahretsin o zaman. Şöyle yapalım. Oğlum ya. Şunu şu ortaya koysak yok. O zaman nereye koyalım? Buraya koysak oluyor mu bu? Bu da olmuyor. Nereye koyalım bunu? Şuraya koyalım. Bir de şuraya koyalım. Yok. Ama şey oluyor işte. Şunu, şunları kaldıralım. Yok. Böyle de olmaz. Ha şeyde ha burada var. Bak ben şu, video çekiyorum bir sal. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Ben şuraya şey koymak istemiştim ama olmuyormuş. O zaman ne yapalım? Şunu ben şuraları kaldıracağım. Daha kolay olsun. Ya da daha mı zor olsaydı? Neyse bu böyle olsun. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Neyse. Boş verin ya da. Şu ortada şey ne çok merak ediyorum. Şöyle arkadaşlar. Niye böyle oldu? Şuraya koyalım. Bunu da şuraya. Bunu da. Neyse o zaman. Şimdi şuraya koyalım. Şimdi şuraya koyalım oradaki gibi. Sonra arkadaşlar yani böyle bir harita olsun, kaydet diyelim. Bazen kaydedilmiyor arkadaşlar. Harita kaydedildi. Tamam. Şimdi çıkabiliriz. Sizle beraber ikinci kez de arkadaşlar harita yaptım. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kal hoşça kalın ve bay bay.